Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki günlerden salı. Arkadaşlar kısa bir bilgilendirme yapacağım. Evinize eğer ki kolektörlü sistem boru veya yerden ısıtma tesisatı döşediyorsanız kesinlikle ama kesinlikle oksijen bariyerli boru olmak zorunda. Bunu da nereden biliriz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Borularımızın üzerinde şöyle yazar. Bir saniye buluyorum siz için. Evet. Mesela bu boru oksijen bariyerli yazıyor. Bakın görün. Fırat'ın arkadaşlar, Fırat'ın oksijen bariyerli boru. Bunun amacı ne? Oksijen bariyerli boru e, kireçlenmeyi önlüyor. İşte boruların tıkanmasını, kireçlenmesini, çamur tutmasını arkadaşlar bu boru bunu engelliyor. Eğer ki bunun oksijen bariyerli olmazsa ne olur? Tüm petekleriniz çürür. İşte bu boruların içi çamur tutar, tortu tutar, kireç tutar. Bu da ne olur? Peteklerinizi tıkar, kombinin plaka eşanjörünü tıkar. Ee, az ısınırsınız, yerdeki borular tıkanır, iki kat gaz yakarsınız, randımanlı çalışmaz, kombinin ömrü kısalır. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle yerden ısıtma yapıldığında veya işte kolektör sistem borularında oksijen bariyerli boru olmak zorunda arkadaşlar. Yani fiyat farkı var. O yüzden siz bilmezsiniz. Kılıflı boru yaptırıyorum zannedersiniz. Böyle oksijen bariyerli boru olmazsa büyük sıkıntılar doğar. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle oksijen bariyerli boru olmak zorunda. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradaki oksijen bariyerli boru Fırat'ın, başka markalarında vardır işte. Oksijen bariyerli e, olmak zorunda arkadaşlar. Birazdan bir montajımız var. Montajımız e, bittiğinde onu da çekeceğim. Dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle burası yerden ısıtma, oksijen bariyerli boru olmak zorunda. Böyle olan borularda hava ayırıcı ve şimdi birazdan kombimizi takacağız. Yerden ısıtmalarda hava ayırıcı ve tortu, tortu tutucu da taktırmalısınız. Tesisattaki pisliği işte havayı çıkarır. İşte o da çamur, kireç, bu tarz e, tesisata pislik kalan maruzlardan uzak tutar. Ya da e, yerden ısıtmaya hangi kombiyi taktırmalıyım derseniz arkadaşlar, mesela buraya Baymak Doğatek takacağız birazdan. Premix tam yoğuşmalı çelik eşanjör, e, çelik eşanjör kombilerden taktırın. Alüminyumlarda çok büyük sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Kesinlikle yerden ısıtmaya çelik premix eşanjör kombilerden alın diyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Birazdan işimizi de çekeceğiz arkadaşlar. Kombimizi buradan arka tarafa taşıyoruz. İş bitiminde de iş bitiminde çekeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.